Öyle bir cami-i kebiri Bursa'mıza kazandırmış. Açılış merasimi yapacak. Padişah, günün Şeyhülislam'ı, ilk Şeyhülislam Molla Fenari Hazretlerine name yollamış kıldırması için. O gün padişahların bu işi yapması reva görülmüş. Padişah da böyle vekaleten o günün Şeyhülislam'ı Molla Fenari Hazretlerine bu vazifeyi tevdi etmiş. Sarık cübbe, içinde de beratı bir bohçaya sarılmış, Molla Fenari'ye gönderilmiş. Önümüzdeki cuma açılış merasimi yapılacak. Öyle <laughs> hoş olmaz, senin elin ağrıyor gibi gelir bana. <laughs> Sıkıntı basar, böyle iyi. Bu daha bir teşkilatlı olur diye, neyse bugünkü böyleymiş. Evet. Molla Fenari'ye vazife tevdi edilince, aa demiş Molla Fenari, bu bizim görevimiz değil. Namenin altına iki satır yazı yazmış, Emir Sultan Hazretlerine bu vazifeyi tevdi etmiş, o yapsın. Emir Sultan'ın eline geçince bu berat, sarık cübbe, neyse isabet olmuş demiş. Bu memlekette bu görevi kim yapacak, bizden iyi bilen yoktur. İsabet olmuş bize gönderildiği demiş. O da Somuncu Baba'ya bohçasıyla beraber, beratıyla beraber <clears throat> dükkanına gelerek Somuncu Baba az evvel dediğim merdivenlerden Cami Kebir'e cuma namazı için çıkıyor. Molla Fenari de aşağı doğru merdivenlerin ortasında buluşmuşlar. Vazifeyi kendisine takdim etmiş. Ya Bursa'yı da mı bize çok gördün demiş. Çünkü adı çıkan yerden kaçarmış mübarek. Aman efendim, siz varken bu görev başkası yapamaz. Bursa'mız size feda olsun gibilerde güzel iltifat hamiz sözlerle Cami Kebir'de cübbeyi kendisine giydirmiş.
Minberin önüne oturmuş Somuncu babamız. Cuma saatinde Molla Fenari gelmiş. Bakmış ki minberin önünde Somuncu Baba. Onun yeri böyle hutbe okuyana karşı karşı oturacak bir yeri varmış Şeyhülislam'ın. Şimdi demiş o beni görürse hutbede şaşırır hutbe. İyisi mi şu koca direğin arkasında oturayım ben bu cuma demiş. Nasıl olsa Emir Sultan bir hata yapmış, bunu böyle etmiş. Hiç olmazsa ben hutbeye mani olmayayım diyerekten direğin arkasına oturmuş. O mübarek çıkmış, Kur'an-ı Azimüşşan'ın ilk suresi Fatiha-i Şerif'i şeriat yoluyla manası budur. Tarikat yoluyla manası şudur. Hakikat yoluyla manası budur. Marifet yoluyla manası şudur. Beşinci manası budur. Altıncısı budur. Bunların ancak demiş direğin arkasında Molla Fenari üçüncüden haberi vardır demiş. Dörtten beşten yoktur. Zaten altıyı yediyi de benim dilim söylüyor. Benim de haberim yok diyerekten Fatiha-i Şerife böyle yedi mana mübarek vermiş. Siz bunları bilirsiniz ya, <laughs> hemşeriniz sizin. Ama el tekraru hasen velev kâne 180 buyurulmuş. Hayırlı şeylerin ne kadar çok söylenilirse o kadar hayır olacağı müjdesi verilmiş. O bakımdan biz de malumu ilam ediyoruz, tekrarlıyoruz inşallah. Evet, cümleden, cümleden.